Upuzun bir aradan sonra merhabalar. Şengül ben. Ee, videoma hoş geldiniz. Çok uzun zamandır çekmedim video. Yani böyle en azından kitap videosu çekmedim ya da eğitimle ilgili herhangi bir video çekmedim. Uzun bir ara verdim sanırım. Pandemi etkisi diyoruz buna da. Olsun canım sağ olsun. Bir de böyle her şeyin bir modu var sanırım. Ee, vakti gelmeden açmıyor çiçekler. Bunun gibi bir şey. Hep ertelediğim bir şeydi. Demek ki bugün çekmem gerekiyormuş bu videoyu da. Öyle diyorum. Bu benim çok etkilendiğim bir kitap. Ee, ve çok ilginç. Yani bundan daha böyle kallavi kitaplar okuduğumu biliyorum kişisel gelişim üzerine ama bu dönemde bana çok iyi geldi. Ee, ve çok etkilendim ben bu kitaptan. Ee, ve bunu birine vereceğim okuması için. O yüzden elimde olamayacak bir süre. Eh, bu yüzden videosunu çekmek istedim. İsmi Tavşan Faktörü. Ee, yazarı da bir hanımefendi, Leslie Householder diye. Çok eskiden aldığım bir kitap. Ben Konya'daydım bunu aldığımda. Yazıyor mu tarihi falan. Ee, vakti zamanı, zamanı dehlini. iki bin altıda, puah, iki bin sekiz. Ama ne zaman aldım? Yok yok o kadar uzun almadım. Ben iki bin onda falan aldım. iki bin on iki belki öyle bir şey aldım. Ve çok ucuza almışım. dört T L'ye. Hani öyle D N R'de falan indirimler oluyor ya kitapçılarda denk geldiğimizde işte dört lira beş lira bir şey bir şey. Öyle bir şeyden almışım bu kitabı. Arkasında şey yazıyor. Leslie'nin öyküsü eşsiz ve yaratıcı bir biçimde okuyucuyu gittikçe yükselen bilinçlilik basamaklarından çıkaracak ve ona olağanüstü kendine güven kazandıracak bir eser. Buna tam anlamıyla katılmıyorum. Daha da önemlisi artık yaşamlarını arzu ettikleri herhangi bir şekilde değiştirebilme yeteneğine sahip olacaklar. Buna kısmen katılıyorum. Size aileniz ve dostlarınız için bu kitaptan çok sayıda almanızı kesinlikle öneririm. Kesinlikle kitap öneririm. Buna katılıyorum. Çok sayıda almanıza gerek yok. Biriniz alın, herkesle paylaşın. Niye çok sayıda alıyorsunuz? Kimin kütüphanesi var ki yani? Kaç kişinin kitaplığı var gerçekten hayatınızda? O yüzden bir tane alın, paylaşa paylaşa kullanın. Bir sürü alacağınız paraya bir sürü kitap alın diye düşünüyorum ben naçizane. Kitap şu. Bir tane adam var ve bir maddi sıkıntıya giriyor. E, Parasal bir sıkıntıya. Ondan sonra e, ve yanlış kararlar alıyor. Yanlış kararlar alıyor. Ciddi bir mali batağa düşüyorlar. Tamam mı? Sonra birden adam evi terk ediyor ve adam kayboluyor. Karısı endişeleniyor falan filan. Sonra adam Alice Harikalar Diyarında. <laughs> Ee, yani adam bir hayal dünyasında gibi. Ya Çiçi. Hayır, şimdi top atmayacağım. Adam bir hayal dünyasında gibi ve e, bu saçım niye olmuyor? Nereye koysam olmuyor şu anda. Konuşamayacağım. Hayır, saçımı düzeltmem lazım. Oldu oldu, tamam, çok güzel oldum. Çok güzel oldum. Neyse. Ee, Adam bir hayal aleminde ve kendi iç sesini keşfediyor. Bazı rüyalar görüyor, anlamlı, spiritüel ve bu e, gördüklerini paylaşıyor bizimle yazar. Kişisel gelişim bandında. Şimdi tabii detayları vermek istemiyorum ama şunu söylemek istiyorum. Yani çekim yasasına çok benzer bir şey. Ee, ama çekim yasasını daha iyimser, daha e, basit, sade ve anlaşılır bir dille anlatıyor. Ee, uygulama pratiği için böyle bin tane egzersiz yok. Size mantığını söylüyor. Sadece e, dağa çıktınız, karşınızda o uzun sakallı, rüzgara karşı oturan Budist var. Sakal böyle oynuyor ve sana yeterince çay koydun diyor. Onun gibi bir şey, anlatabiliyor muyum? Böyle çok sağlam bir iki tane temel cümle veriyor. Alırsanız, almazsanız kitap çöp. Söyleyeyim, anlamsız. Ben ne aldım onu söyleyeyim. Ee, ve bu dönemde ihtiyacım olan bir şeyi aldım. Çok uzun zamandır unuttuğum bir şeyi hatırlattı bu kitap bana. Umut etmeyi ve zorlamamayı. Mesela kitapta bir tavşan var, tamam mı? Adam sürekli tavşanı yakalamaya çalışıyor. Bu tavşanın ne olduğunu size anlatmayacağım. Ama adam sürekli tavşanı yakalamaya çalışıyor. İstediği şey tavşan ama tavşan sürekli kaçıyor. Ve hocası ona işte bir hoca geliyor, bir hoca gidiyor. Elini attığın yerden hoca çıkıyor falan. <laughs> Neyse, hocası ona şunu diyor. Eğer gerçekten doğru şekilde inanarak istersen tavşan kendisi gelecektir. Ben bunu hayatımın pek çok yerine koyabilirim. Mesela pratikte uygulanabilir bir şey olduğu için söyleyeyim. Örnek veriyorum, para kazanmakla ilgili bir mesele bu diyelim ki. Ee, yeni m, girişimler veya yeni kapıları fark etmekte zorlanıyorsunuz. Sadece hayal edin. Ee, bundan beş yıl sonra, on yıl sonra veya zam-, zamansal bir e, sınırlama olmaksızın şunu hayal edin. İşte ben hayatımın bir döneminde e, işte şöyle şöyle bir ofiste, şöyle şöyle bir kıyafetle, şöyle şöyle şöyle, şöyle şöyle şöyle, böyle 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 yaşayacağım. Yaşadım yani. O benim hayatım, biliyorum, inanın. Onu çok gerçek bir şekilde hayal edin, mümkünse resmini çizin, yani detaylandırın ve ona inanın ve şükranlarınızı sunun ve bırakın evren sizin için hareket etsin. Kulağa çok şey geliyor, ee, absürt değil ama. Mesela ilişkiler olarak düşünün. Birinden hoşlanıyorsunuz ve etkileniyorsunuz. Hatta aşıksınız.
Ama o sizi istemiyor. Yani gelmiyor size. Sürekli geride duruyor. Bir adım geride. Yani hep siz çabalamak zorundasınız. Siz aramak zorundasınız. Siz sormak zorundasınız. Siz aramadığınız zaman telefonunuz çalmıyor. Siz mesaj çekmezseniz cevap vermiyor. Hatta siz mesaj çekseniz bile cevap vermiyor. Niye zorluyorsunuz? O sizin tavşanınız değil. Serbest bırakın onu. Bu onu kötü yapmaz. Sizin değil. Bu kadar. Siz hayatınızda olması gereken erkeği ya da kadını hayal edin. Ama isim ve cisim olarak değil, tip fiziksel özellik olarak değil, davranış biçimi olarak hayal edin. Size nasıl davranması gerektiğini, nasıl mutlu olduğunuzu, sizi nasıl anladığını, işte ne istiyorsunuz ilişkide? Fedakarlık, özveri, ne bileyim, cinsellik, seks, yakın ilgi, ondan sonra sosyal hayat, işte ne bileyim, yani aklınıza gelecek her şey, ne bileyim gurme olsun, işte beraber mutfakta iş yaptığınızı hayal ediyorsunuz. Bir şey bir şey neyse artık o şey. Onları hayal edin. Yaşadığınızı, e, bununla ilgili mutlu olun. Anın tadını çıkarın hayallerinizdeki umudunuzun. Teşekkür edin ve bırakın gitsin. E, burada önemli olan şey şu. Kişiler değil. Yani örnek veriyorum işte Ahmet değil. Çünkü bu Ahmet'in inisiyatifi, yani Ahmet sizinle birlikte olmayı istemeyebilir. Siz bir kişi seçin. Size bu mutluluğu verebilecek. Yani sadece sadece bir kişi. Buna isim vermeyin. Bir e, fiziksel bir e, sima canlandırmayın. Ya da işte Ayşe. Ayşe demeyin ona. Bir kadın size bunu yaşatacak. İnanın ve bunu orada bırakın. Mutlu olun ve inanın. Kötü tecrübeler yaşadığınızda ki hayat bunu yaşamanızı sağlayacak, sizi sınayacak. Olmuyor demeyin. Olacak yakında deyin. Sadece bununla olmadı. Emin olun sizinle aynı enerji titreşimine sahip, aynı frekansta insanlar var bu hayatta. Henüz tanışmadınız. Böyle düşünün. Mesela bununla ilgili yaşayan bir örnek olarak konuşuyorum sizinle. Tabii bunu bu kitaptaki kadar güzel anlatamayabilirim. <laughs> Şöyle, Bergen gibi yapayım. Şöyle, Şöyle, ben yıllar önce bir günlük tutmuşum. Yıllar önce ama çok uzun yıllar önce bir günlük tutmuşum. O zaman da daha öğretmen değilim yani, ya öğretmenim ya öğretmen değilim, öyle bir şey. Ee, günlüğümü bulmam lazım. Ben bir İngilizce defteri oluşturmak istiyordum. Ondan sonra böyle evdeki defter kolisini açtım. Oradan bir tane çıktı. Bir açtım, orada bir sürü şeyler var. Dilekler var ve yani bundan on yıl öncesinden bahsediyorum ben size. Belki daha fazla, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yalan söylemiş olmayayım, zaman yok. Yani ya öğretmen olmamışım ya yeni öğretmen olmuşum. Demişim ki ben oraya doktor olacağım. Ee, psikolog olacağım. Doktor oldum, psikolog oldum. Kendi evim var, kendi arabam var. Ee, demek ki arabam olmadığına göre on yıl öncesinden bahsediyoruz. Evim var, arabam var, köpeğim var falan filan. Böyle yedi sekiz tane işte İngilizce öğrendim. Şu kadar ülkeye gittim falan. Fazlasını yaptım. Hepsini yaptım. Yapmışım yani. Ve e, bir tanesini yapmamışım. İşte zayıfladım. <laughs> Zayıflamak dışında hepsini yapmışım. Evim var, arabam var. Evet, yurt dışında pek çok ülkeye gittim. Evet, düzenli tatil yapıyorum. Köpeğim var. Köpeklerim. Ee, evet. Konforlu bir hayatım var. Ferah içinde yaşıyorum. Çok şükür. Evet. Sağlıklıyım. Güzel bir kadınım. Ben yaşayan bir örneğim. Bunun ne olduğunu bilmeden. E, ki, muhtemelen N L P eğitiminden sonra yaptım çekim yasasına göre. Bu da çekim yasasının başka bir versiyonunu anlatıyor. Kesinlikle ve kesinlikle okuyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Yüzde yüz. Çok da kısa, böyle kısacık da bir kitap, biliyor musunuz? Hani böyle yazın sahile götürdünüz, okudunuz. Ya da annenizin evindesiniz, köydesiniz ya da bir yerde. yüz altmış beş sayfa okuyun yani. Evdesiniz, çok yoğun çalışıyorsunuz. Her gün yirmi sayfa okuyun. sekiz günde bitiyor. yirmi sayfa. Kitap okumamak için bahaneniz yok. Üzgünüm, yirmi sayfa. Sadece yirmi sayfa. Gün içinde yirmi sayfa okursunuz. Hap içiyormuşsunuz gibi düşünün. Sabah on sayfa, akşam on sayfa, yirmi sayfa. Bu kadar. Hiç uzatacak bir şey yok. Yayın evini de söyleyeyim. Söyleyemiyorum da. Mia Basım Yayın Tanıtım. Yani işte gerçekten bu hani D N R'lerdeki dört liralıklardan muhtemelen.
Bütün benim gibi hayallerini gerçekleştirme ümidini yitirmiş olup da ooo ne kadar zor kelime. Tek bir adım daha atmamaya karar vermiş olanlara ve zaferlerimin çoğunun temeli olan ilkeleri birçok yıl önce okuduğum birçok öyküsünden öğrendiğim için John V. Sims'e. Tamam. Güzel kitap. Gerçekten çok güzel kitap. Leslie Householder. Mia kitap. Tavşan Faktörü. Okuyun. Yüzde yüz okuyun. Ee, okuyan varsa da yorum yazabilir. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bütün hayallerinizi adım adım gerçekleştireceğinize inancım tam. Sadece istemeniz yeterli. Gerçekten. Hmm, mutlu yarınlara.